Petrol-İş Sendikası Genel Başkanı Sayın Süleyman Akyüz'ü konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Sizleri öncelikle Petrol-İş Sendikası ve yönetimim adına saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. sekiz Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun arkadaşlar. Evet, salonda güzel bir atmosfer, güzel bir hava var. Arkadaşlarım çok güzel hazırlıklar yaptılar. Huzurunuzda şube ve şube yönetimimize, şube başkanımıza, temsilcilerimize teşekkür ediyorum. Görsel hazırladılar. Aslında kadınımızı anlatan görseli anlattılar. Kendi ifadeleriyle de yaşadıklarımızı da kısmen olsa da anlatmaya çalıştılar. Ama tabii ki dünyada emek hareketi bunlarla sınırlı değildir. Birkaç noktada sizleri hem bilgilendirmek hem biraz da tarihi hafızayı uyandırmak ve geliştirme adına birkaç cümleyi sizlerle paylaşmak isterim. Zor günlerden geçiyoruz. Bir savaş var kuzeyimizde. Gerçi bizim etrafımızda savaşlar hiçbir zaman bitmemiştir. Böylesi bir coğrafyada hayatiyetimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Güneyde savaş olur, bizi etkiler. Kafkaslar'da savaş olur, bizi etkiler. Kuzeyde savaş olur, bizi etkiler. Dünyada savaş olur, bizi etkiler. Çünkü dünyanın kalbi pozisyonunda bir noktadayız. O yüzden bu yaşanan savaşı ve bu savaşı ortaya çıkaranları, kışkırtanları huzurunuzda emperyal emellerle, emperyalist çıkarlarla halkları birbirine kırdıran ve onların yok olmasına sebep olanları huzurunuzda kınıyorum, lanetliyorum ve bir an önce anlaşıp barış diyoruz. Bu savaşı çıkaranları tekrar lanetliyorum. E kolay bir dönemden geçmiyoruz. İki yılı aşkın bir süredir pandemiyle boğuşuyoruz. Bütün dünyayı etkileyen, ülkemizi de çok ağır bir şekilde etkileyen bir hastalığın içerisinden geçiyoruz. Ama bunun içerisinde emekçiler Mücadelesini vermiş, çalışmalarından ara vermemiş ve katma değer ülkesine de dünyaya da katma değer katması için mücadelesini sürdürmüştür. O yüzden başta sağlık emekçileri olmak üzere bütün emekçilerimizi bu anlamda da kutluyorum. Sizleri de kutluyorum. Değerli arkadaşlar, bugün buraya geldik. Evet, Manisa Şube'den de iki cümle söylemeden geçemeyeceğim. Biz çok önemsiyoruz. Standart profilde örgütlendik ve bu örgütlülüğün devamında da şubemizi açtık biliyorsunuz. Önce müteşebbis heyet, ardından da şubemizin seçimini yaparak artık profesyonel yapısına ulaşmış ve çalışmasına başlamış bir şubeden bahsediyoruz. Başkan hedeflerini anlatıyor sizlere. Buradan da söylemeye çalıştı. Biz Manisa'dan çok büyük beklentilerimiz var. Sizlerden beklentilerimiz var. Hele hele elli bin kadının çalıştığı bir bölgede çok daha fazla hepiniz birer temsilci olarak görev yaparak bu insanları o sömürü düzeninden kurtarıp bir nebze daha iyi şartlara ve koşullara getirme adına mücadelemizi sürdürmek mecburiyetindeyiz. O yüzden çok önemsediğimiz için bu sekiz Mart'ı da sizlerle birlikte yönetimimizle beraber buraya geldik. Akşam geldik. İnşallah burada bu programımız biter bitmez hemen saat üçte de İstanbul'daki bir etkinliğe katılmak durumundayız. Hemen çıkacağız, o yüzden kusura bakmayacaksınız. Evet arkadaşlar, sekiz Mart'ın doğuşu, sekiz Mart'ın kutlanışı bizlere çok büyük şeyler anlatır. Şimdi zaten ona ulaşmak, onu görmek, o yaşananları öğrenmek, hepinizin elinde akıllı telefonlar var, öğrenirsiniz. Bütün dünya bin sekiz yüzlü yıllarda sanayileşmeye başlamış ve bu sanayileşmede de en büyük ağırlık tekstil ve giyim sanayi şeklinde olmuştur. Burada çalışan işçilerin o günkü koşul ve şartları, bakın, o günkü koşul ve şartlarla arada neredeyse yüz elli yılın üstünde yüz yetmiş bir zaman geçmesine rağmen koşul ve şartlar, kullanılan alet ve edevat değişmesine rağmen, üretim araçları değişmesine rağmen sömürü düzeni düşüncesi hiçbir zaman değişmemiştir. O gün insanların Çok çalışma, yani fazla saat çalışma ile alakalı sıkıntıları vardı. Ücretlerle ilgili sıkıntıları vardı. Güvenle ilgili, güvenceyle ilgili sıkıntıları vardı. Aynılarını bugün yaşıyoruz. Evet, on altı saat, on iki saat çalışıyorlardı. Onun isyanını yapmışlardı ve çok enteresandır. Kadın hareketi küçümsenemez. bir Mayıs'ın doğuşundan neredeyse otuz yıla yakın bir süre önce başlamıştır. Bu çok anlamlıdır, çok önemlidir. Ve o mücadele verilmiş talep sekiz saat, günlük sekiz saat çalışma ve güvenceli çalışmaydı. Arkadaşlar, bugün bizler de bugün bu kadar yıllar geçmesine rağmen işte demokrasi gelmiş, insan hakları denilmiş, şu denilmiş, İ L O denilmiş, efendim sözleşmeler denilmiş. Bütün bunlara rağmen biz hala haftada yedi buçuk saat, işte şey, saat, günde yedi buçuk saat, haftada kırk beş saat, işte ayda iki yüz yirmi beş saatleri konuşuyoruz. Dolayısıyla aynı şeyleri konuşuyoruz. E peki ücret yeterli mi? Yeterli olmadığı için mesai kalmak mecburiyetinde kalıyoruz. E bu sefer gene on iki saat, on altı saat çalışma mecburiyetinde kalıyoruz. Demek ki sistem değişmemiş. Sömürü düzeni değişmemiş. Bunu değiştirecek, bunu geliştirecek, bunu daha iyi şartlara getirecek sistem nedir? İşte örgütlülük. O zamanlarda bunlar başlamıştı. bin dokuz yüzlü yılların başlarında da biliyorsunuz sekiz Mart'larda hemen kutlamalar başlamamıştır. Başka tarihlerde ve zamanlarda kutlamalar yapılıyor idi. Ama bin dokuz yüz on yedi, bin dokuz yüz yirmi üç derken ve en son bin dokuz yüz yetmiş yedide de Dünya Kadınlar Günü olarak ilan edilmiş ve sekiz Mart'ta kutlamaları başlanmıştır. Bugün bir güne tabii ki sığacak bir gün değildir. Emek hareketi her gün devam ediyor. O yüzden bu hareketin güçlenmesi, bu haksızlıkların ortadan kaldırılması noktasında vereceğimiz mücadele mutlak surette örgütlü mücadele olmalıdır. Sendikalı olmalıdır. Şimdi ben standart profildeki çalışanlarımız, arkadaşlarımız örgütsüzlüğü de biliyor, örgütlü yapıyı da biliyor. En azından buradaki farklı ve farklılığı siz en iyi şekilde teraziye koyarsınız. Onun için sekiz Mart'lar bizim için önemlidir. Çok büyük kadın hareketleri var bu işin içerisinde. Petrol-İş Sendikası olarak yetmiş bir yıllık tarihinde tamamen sınıfsal mücadele vermiş ve sınıfsal mücadelenin önderlerinden biri olmuştur. Bu ülkede her zaman İşçinin hak ve çıkarlarını koruma noktasında mücadele etmiştir. Onları geliştirme noktasında mücadele etmiştir. Ve örgütlülüğe büyük önem vermiştir. Ha, bu arada da çok büyük uzun sürende kadın eylemliklerimiz de olmuştur. Bereç grevinden tutun eylemlerine kadar Novamed işçisinin sirk örgütlenme mücadelesi veren Mersin'deki Novamed işçisinin dört yüz kırk sekiz günlük mücadelesi vardır. Derikap işçisinin ki içinde şube başkanıydım vardım, yedi ay süren eylemlerimiz oldu. Flormar'ı duydunuz, on ay süren ve bütün dünyaya mal edilen, mal olan bir sınıf hareketi haline gelmişti. Sendikamızın adı bütün dünyaya da duyurulmuştu. Ama neticesinde sıkıntılar yaşamadık değil mi? on ay süren bir mücadele. Ve bugün bir aya yakın daha olmadı. Bassoğuk'ta örgütlenen kadın üyelerimizin işten atılması, İnşallah sekiz Mart günü onlarla, yönetimimizle birlikte onların yanında olacağız ve onlarla birlikte bir sekiz Mart e, birlikte geçireceğiz ve kutlayacağız. Ancak Petrol İş'in verdiği mücadele tabii ki bunlarla kalmıyor. Petrol İş, kadın erkek eşitliğinden tutun mobbinge kadar birçok maddeyi, çalışanları güvence altına alabilecek maddeleri toplu iş sözleşmelerine sokmuştur. Bu işin öncülüğünü ve önderliğini yapmıştır. Evet, ülkede kadın eşitsizliği sadece iş yerlerinde değildir. Normal hayatta da bu eşitsizliği görürsünüz, aile hayatında da bu eşitsizliği görürsünüz. O yüzden maalesef bunun sonucunda da yaşanan ve hayatın sadece kadınlar, kadına şiddeti asla doğru bulmuyorum, kınıyorum ama bilin ki bu bir insani sorundur. İnsan sorunudur. Erkekler şiddete maruz kalmıyor mu? Birbirlerini kırmıyorlar mı? Dolayısıyla bir insanlık sorunuyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla kadını nasıl ayırt edebiliriz? Hani dedi ya Ozan, kadın insandır, biz de insanoğluyuz. Annemiz kadın, eşimiz kadın, kardeşimiz kadın, kızımız kadın, torunu, ben torunum var kadın ya.
Neyi ayırıyoruz? Canımız, ciğerimiz. Biz başkan arkadaşlarla sohbet ederiz, hep kızlarımızı anlatırız. Erkekleri hiç anlatmayız ha. Doğru mu yanlış bilmem ama hep kızlarımızı anlatırız. Göz bebeğimiz. O yüzden sorun insanlık sorunudur. Ama ne olur? Genç anneler, size sesleniyorum. Hepimiz bu hatayı yapıyoruz. Benim ailem dahi ya bu yanlışı yapıyoruz. Çocuklarımızı teslim ettik medyaya, görsel medyaya, telefonlara teslim ettik. Oradan her gün gördüklerini alıyorlar ve ona göre yaşıyorlar. Siz ne verirseniz verin. Ama siz var ya, ya şundan bir kurtulayım ya, uğraşsın şu telefonla, ben de işime bakayım, ben de telefona bakayım. İşte bak sonuçlar ne doğuruyor. O yüzden o görselde gördünüz, bu ülkenin Kurtuluş Savaşı'ndaki kadınları gördünüz, bilim adamlarını gördünüz. Bilim adamlarımız bugün şiddete maruz kalıyor. Bunları önleyecek, bunları ortadan kaldıracak emeği en iyi bilen sizlersiniz. Beraber bunu ortadan kaldıracağız. Bunun adına ne gerekiyorsa bizler yapmaya hazırız. İstihdamda eksiyiz. Evet, kadınların istihdam oranı erkeklere göre yüzde otuz, yüzde kırk daha azdır. Kadınlar iş hayatının içerisine girmek mecburiyetindedir. El vermek mecburiyetindedir. Artık bu ülkede tek başına çalışıp bir evin geçinmesi mümkün değildir. O yüzden kadınlarımızın istihdam içerisinde olması lazım. İşsizlik oranlarının içerisinde baktığımızda yine kadınlar sayısı yüksektir. Örgütlemeye baktığımızda yine kadınlarımızın örgütlenme oranları erkeklere göre daha düşüktür. Zaten ülkede düşük örgütlenme oranları ama kadınlarımız daha da düşüktür. O yüzden kime nazınız geçiyorsa, kimle konuşabiliyorsanız, etrafınızdaki sanayi kuruluşlarıyla hangisiyle konuşabiliyorsanız konuşun, mutlak suretle sendikal hayatın içerisinde, örgütsel hayatın içerisine girmek mecburiyetindeyiz. Sadece bu mu arkadaşlar? Asla değildir. Verdiğimiz bu siyasal, sendikal mücadelenin içerisinde eğer siyasal mücadelemizi de katmazsak sıkıntıya düşeriz. Biz ne kadar mücadele verirsek verelim, ne kadar toplu sözleşmemize madde sokarsak sokalım, adam bir tane kanun, bir tane kanun hükmünde kararname ile bir bakıyorsunuz, bütün haklarınız gitmiştir. Dolayısıyla hangi partili olursanız olun, partilerinize de baskı yapın. Partileriniz Şunu bilecek. Biz onları seçerken gidin şu yasaları bizim aleyhimize çıkar mı dedik. Vergi yasalarını biliyorsunuz. Canımıza okuyor. Asgari ücret açlık sınırının altında devam ediyor. Yoksulluk sınırı bu ülkede aranır ücret haline geldi. Keşke yoksulluk sınırını bize verseler. Bak, yoksulluk sınırı söylüyoruz. Peki nasıl olacak bu işler? Bütün emeği, bütün değerleri yaratan sizler, şu binayı gördüğünüz her şeyi işçi yapmıştır. Ama sefasını başkaları çekecek. O yüzden verdiğimiz emeğin değerini bileceğiz. Örgütlülüğümüzün değerini bileceğiz. Birbirimize dayanışma içerisinde olmanın değerini bileceğiz ve ona göre hareket edeceğiz. Biz Petrol-İş Sendikası olarak bütün imkanlarımızı, olanaklarımızı bu anlamda milletimizi uyandırmak, çalışanlarımızın düşüncelerini, anlayışlarını geliştirme adına yıllardır mücadele verdik, vermeye devam ediyoruz. O yüzden biz Petrol İş olarak toplu sözleşmelerimizde kadın erkek eşitliği, işçiliğin kişiliğinin korunması noktasında dediğim, az önce de söylemiştim, maddeler koyuyoruz. Ve bunların çok büyük önemi var. Tüzüğümüzde de toplumsal cinsiyet ve kadın erkek eşitliğine yönelik maddeler yer almaktadır. Biz yani bu sendikanın anayasasına bunları yerleştirmiş durumdayız. iki bin yirmi yılında sekiz Mart vesilesiyle Petrol İş kadınlarının evde, işte çalışan tüm kadınlara armağan ettiğimiz bir tarihçe hazırladık, onları verdik. sekiz Mart ile yirmi beş Kasım kadına yönelik şiddetle mücadele günlerinde genel merkezde örgütlü işlerimiz ve sosyal medyada çeşitli etkinlik ve kampanyalar düzenledik. Küresel sendikamız hem dünya hem Avrupa, IndustriAll'da kadına yönelik şiddet, tacize ve küresel sendika taahhütnamesine ilk imzayı, ilk imzayı atan sendikalardan bir tanesiyiz. Eğitimlerimizi toplumsal cinsiyet eğitimleri veriyoruz. Kadın dergimiz var arkadaşlar. iki bin üç yılından beri kadın dergimizi çıkarıyoruz. Bütün kadınlarımızı ilgilendiren konuları işlediğimiz bir dergi, bir kitapçık.
Ve bu hafta son sayısı çıktı. Onları da inşallah sizlere ulaşacaktır. Dolayısıyla biz hem kadına şiddeti hem kadın sekiz Mart'ta yaşadıklarını bir kez daha yaşamama adına her türlü gayreti gösteriyoruz. Burada da sizlerin gayretleriyle inşallah bunları toparlayacağız. İçimizi kanatıyor. Tekrar söylüyorum, kadın erkek ayrımı gözetmeksizin insani suçlar işleniyor ve insani sorundur. Ama kadınlara da şiddet daha fazla devam ettiği için bunu da bilmemiz, son on yılda iki bin beş yüzün üstünde kadın, kadın cinayetlerine kurban gitti. Bunlar göz ardı edilemez. Bunlar basit görülemez. O yüzden hepimize büyük işler düşüyor. İnşallah bundan sonraki sekiz Mart'larımızı çok daha kapsamlı, çok daha güzel günlerde birlikte geçirmeyi hedefliyoruz. Standart profilde daha büyük sayılara çıkmayı, daha fazla gelişmeyi, bölgede sayılarımızın artırılması ve bölgede de başka işyerlerimizin sendikal hayata katılması noktasında ve petrol işe katılması noktasında büyük mücadeleler vereceğimizi bilmenizi isterim. Ve bu duygu ve düşüncelerle buradan biz ayrılacağız. O yüzden hocamı dinleyemeyeceğiz çünkü saat üçte bir etkinliğe kavuşmak mecburiyetindeyiz. Sizler adına sembolik olarak iki temsilci arkadaşıma, siz zaten çiçeksiniz, çiçeklere çiçek vermek çok şey değil ama size layık değil ama ben sizler adına iki tane çiçeğe çiçekleri takdim edeceğim. Tekrar sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Başkanım siz de geçer misiniz?